Ben Aysel Arslan, bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum. İki çocuk annesiyim. Daha önce yönetici olarak bir firmada çalışıyordum da ayrıldım. Bu işe başladım. Amacım sadece e, doğadan hem geri dönüşüm olan ağaçları tekrardan kuruyan, yanan ağaçları tekrardan yaşam kazandırmak, hem de boş vakitlerimi değerlendirmek. E, daha sonra bu ilerledi. Yaklaşık üç yıldır bu işi yapıyorum. Böyle bir ortamda çalışıyorum, güzel bir şekilde. Ee, hedefim hem e, kurumuş ağaçları geri dönüşüm olarak tekrardan hayat vermek, hem de benim gibi e, ev hanımlarının amaçlarını, vakitlerini ya da hayallerini gerçekleştirebilmesi için bir ortam hazırlamak. E, bu işe başladığımda ilk kayınvalidemlerin ahırı vardı, hayvan baktıkları daha önce. Orada başladım. Daha sonra işte buraya tuttum. Burası da daha önce samanlıktı. Ahır ve dam olarak kullanılan, samanlık yığılı olan bayağı bir kötü bir şekildeydi. Ee, nereden başlayacağımı bilemedim. İlerledim zaman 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 zaman. Daha sonra Serkan Bey'in, başkanımız Serkan Acar'ın e, yardımını, desteğini istedim. Sağ olsun beni hiç kırmadı. İkiletmedi bile demiş olduğum e, yardım desteğini. Yardım etti. Şu anda çok daha rahat, çok daha iyi bir şekilde çalışıyorum. Daha verimli hareket ediyorum çalıştığım ortamın huzurundan ve rahatlığından dolayı. Ona sonsuz kere minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Yaptığım ürünler e, genelde derede ve doğada kendince şekil almış, halk arasında selenti denen ağaç türleriyle ilgileniyorum aslına bakarsanız. Çünkü fazla dokunulmadan elde edilen görsellik çok daha güzel şeyler çıkartıyor ortaya diye düşünüyorum. Ee, bir de kurumuş, yangınlardan hasar görmüş, atılan ağaçları değerlendiriyorum. Lamba yapıyorum. İşte aplik, lamba, sunum tabakları, kaseler, e, mumluklar, şamdanlar, daha birçok şey. Epoksi sehpa. Bu sene epoksi sehpayı da denedim kurumuş bir ağaçtan mesela. Epoksi sehpalar. Yani şu anda aslına bakarsanız şudur deyip diyemiyorum. Yaklaşık bir on dört on beş kalem ürün çıkartabiliyorum kendi e, portföyümde. Ama bu dur demiyor mesela bende. Yani her bir şekilde bir ağacı gördüğümde o benim için bir kurumuş dal ya da yanmış bir ağaç parçası değil. O e, benim ona baktığımdaki ne görmek istediğimle kendine göre bir şekil alıyor daha sonra. O gördüğüm bir ağaç yaşıyor yani resmen benim dünyamla ve kendisiyle birlikte yaşıyor.